Hizmette önceliğimiz sizin memnuniyetiniz.
Farkımız biz Akkatur'uz.
Akkatur telefon dört yüz kırk dört dört üç yüz on dokuz.
Sayın seyirciler, Türkiye Voleybol ikinci Ligi'nde mücadele eden Balıkesir Belediyespor Bayan Voleybol takımı Salihli Belediyespor'u üç sıfır gibi bir net skorla mağlup etti. Balıkesir Belediyesi tarafından yeni yaptırılan Alparslan Türkeş Kompleksindeki spor salonunda oynanan karşılaşmaya Belediyespor Kulüp Başkanı olan Belediye Başkan Yardımcısı Yusuf Özenç, belediye meclis üyeleri ve taraftarlar katıldı. Karşılaşmaya üstün başlayan Balıkesir Belediyespor ilk sette yirmi beş yirmi bir alarak durumu bir sıfır yaptı. İkinci sette de rakibinden daha iyi bir oyun sergileyen Balıkesir'in Sultanları bu seti de yirmi beş on dokuz alarak maçı iki sıfıra getirdi. Üstünlüğünü devam ettiren Balıkesir Belediyespor son bölümde de etkili olarak üçüncü seti de yirmi beş on yedi alarak maçı üç sıfır kazandı.